Artuklu Beyliği 1101-1409. Kültür ve sanatıyla iz bırakmış uzun ömürlü beyliklerden biri Artuklu Beyliği'dir. Oğuzların Döver boyundan ünlü bir Türkmen beyi olan Artuk Bey Anadolu'nun fethi sırasında büyük hizmetler görmüştü. Fakat Tutuş'la Süleyman Şah'ın arasındaki savaşta Tutuş'tan yana olarak ona savaş kazandırmış ve Süleyman Şah'ın intiharına sebep olmuştu. Tutuş Artuk Bey'in yardımına karşılık olarak onu Kudüs Valisi yapmıştı. Ölüm yılı olan 1091'e kadar bu görevde kaldı. Artuk Bey ölünce Kudüs'ü Fatimilerin eline geçti. Fakat Artuk Bey'in oğulları Sökmen ile İlgazi Selçuklu hükümdarı tarafından kendilerine verilen bölgelerde beylikler kurdular. Artuk Bey'in oğulları arasında kurulan bu beylikler 3 kol haline gelmiştir. 1. Hısn, Keyfa ve Amid. 2. Mardin, Meyya Farikin. 3. Harput'ta 3 kol halinde hüküm sürmüş bir Türkmen sülalesidir. Artuk Bey önce Sultan Alparslan'ın hizmetinde bulunmuş ve Malazgirt Savaşı'nda da iştirak etmişti. 1071 Anadolu'nun Türklere açılmasına rol oynayan emirler arasında Artuk Bey de bulunuyordu. Daha sonra Artuk Bey Sultan Melikşah tarafından kendisine ikna edilen Huvan'a çekildi. Ahsa ve Bahreyn Karmatilerini itaat altına almak görevlerini başarıyla sonuçlandırdı. Artuk Bey'in bir süre sonra Sultan Melikşah'a küskünlüğü Suriye Selçuklu Meliki Tutuş'un hizmetine girmesine yol açtı. Tutuş da onu Kudüs ve havalisinin valisi yaptı. 1085. Artuk Bey 1091 yılında bu şehirde öldü. Ancak oğulları Sökmen ve Ilgazi Kudüs'ü muhafaza edemediler. Emrül Çuyuş Ebdal kumandasındaki bir Fatimi ordusu 40 günlük bir kuşatmadan sonra şehri aldı. 1098. Muineddin Sökmen, Ceziret-i İbn Ömer sahibi Çökürmüş tarafından kuşatılan Musul Hakim Musa'nın yardımına koştu ve hizmetine karşılık 10.000 dinar ve Hısn Keyfa kalesini aldı. Böylece Sökmen Artukluların Hısn Keyfa ve Sökmeniye denilen ilk şubesini kurmuş oldu. 1102. Eyyubi hükümdarı Melik Kamil önce Amid'i sonra da Hısn Keyfa'yı zapt ederek Artukluların Hısn Keyfa kolunu ortadan kaldırmıştı. 1231. Necmettin Ilgazi Nisan 1105'te Bağdat Şahliğinden azledilerek sonra Mardin'e gelerek bu şehre hakim olmuş ve burada Artukluların Mardin veya Ilgaziye denilen şubesini kurmuştur. 1108. Ilgazi yavaş yavaş bu bölgedeki Selçuklu topraklarına hakim oldu. 1117'de Halep'i ele geçirdi. Beraberinde Bitlis ve Erzen hakimi Togan Arslan'ın bulunduğu 20.000 kişilik ordu ile harekete geçerek Tel Afrin Savaşı'nda Antakya Persi Roger'in kumandası altındaki Haçlılara karşı büyük bir zafer kazandı. 1119.
Bunu Teli Danis'de Kral II. Baudouin'e karşı kazanılan takip etti. Selçuklu Sultanı Mahmud ise Ilgazi'ye Meyyafarikin şehrini ikta etmişti. 1121. Daha sonra Mardin Artukluları bazen Eyyubilere bazen de Türkiye Selçuklularına tabi olarak varlığını sürdürdü. Kara Aslan El Muzaffer 1260-1292 Moğolların hakimiyetini kabul ederek barış yaptı. O bu sayede hanedanın devamını sağladığı gibi Mardin şehrinde bir felaketten kurtarmıştı. Bu kolun son hükümdarı Melik'in El Salih Mardin'i müdafaa edemeyeceğini anlayınca bu şehri Karakoyunluların reisi Kara Yusuf'a teslim etti. 1409. Bu suretle Artuklular Devleti sona erdi. Artukluların 3. kolu 1185 yılında Harput ve havalisinde kurulmuşsa da fazla uzun ömürlü olmamıştı. Sultan 1. Alaaddin Keykubat 1234 yılında Harput'u zapt ederek Artukluların bu koluna son vermişti. Artuklular büyük Türkmen kitlelerine dayanan bir Türk devletiydi. Bu sebepten milli teşkilat ve ananelerin muhafaza etmişlerdi. Alp, inanç, kutluk gibi eski Türkçe unvanlarını kullanmakla da bu ananelerin korudukları göstermişlerdir. Artuklular devlet anlayışında eski Türk hukukuna göre devletin hanedanın ortak malı olduğu görüşünde uyguladılar. Ilgazi ve Belek gibi kudretli şahsiyetlerin mevcudiyeti Artuklu Devleti'nin siyasi birliğini sağlayabilmiş, aksi takdirde ayrı beylikler halinde hüküm sürmüşlerdir. Artuklu hükümdarları gerek Müslüman ve gerekse Hristiyan halka adalete hizmet etmişler, idareleri altında ülkelere düzen ve emniyeti sağlamışlardır. Ayrıca ticari ve iktisadi hayatın gelişmesine büyük ölçüde yardımcı oldular. Bu maksatla bazı şehirlerde ticari vergileri kaldırmışlardır. Bu iktisadi gelişme mimari eserlerden de anlaşılmaktadır. Artuklular bir kısmı bugüne kadar mevcudiyetlerini koruyan birçok mimari eserler, söz gelişi külliyeler, camiler, medreseler, hamamlar, köprüler, sivil ve askeri yapılar yapmışlardır. Onların devrinde mimaride görülen gelişme sebebiyle bugün Güneydoğu Anadolu bölgesinde her önemli eser Artuklara bağlanmak istediler. Artuklu ülkesindeki Meyya, Farikin, Amid ve Mardin gibi şehirler birer ilim ve kültür merkezi haline gelmişti. Bu hanedana mensup hükümdarlar ilim ve sanat adamlarını himaye etmişler. Bunun neticesinde onların adına bazı eserler yazmışlardır. Bu beyliğe Ermenşahlar Beyliği, Sökmenliler Beyliği de denir. Sultan Melikşah'ın amcasının oğlu olan Kutbettin İsmail 1080 yılında Azerbaycan Genel Valiliğine tayin edilmişti. Kutbettin İsmail'in kumandanlarından olan Sökmen, Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah'ın amcası Yakuti'nin oğlu olan Kutbettin İsmail'i yardımcı hizmetli idi. Kısa zamanda kendini göstermiş ve suretle yükselerek kumandan olmuştur.
Adaleti ve iyiliği ile şöhret kazanan Sökmen, Mervanilerden Ahlat'a hakim olan Emr'in halka kötü davranması sonucu bu şehre davet edildi. Sökmen askerleri ile Ahlat'a gelerek şehri teslim aldı. Burada bir hükümet yani beylik kurdu. Aileye bundan sonra Ahlat Şahları ve Ermen Şahlar denildi. Sökmen Bey 1108 Meryan Farikin'i ele geçirdi. Ama onun ölümünden sonra bu şehri Artuklular aldılar. 1121. Ahlat Şahlar komşu beyliklerle Artuklu, Saltuklu, Mengücek beylikleri nüfus çekişmeleri içinde geçen sürelerde güçlerini korudular. 12. Yüzyılın ikinci yarısında hakimiyet sınırlarını Kars'a kadar genişlettiler. Fakat 1207 yılında İzzettin Balaban'ın beyliği sırasında Eyyubiler bu beyliği le hakim oldu. Melik Muhammed Tapar'ın başarılı hizmetlerinden dolayı Ahlat ve Van çevresini ona ikna etmesiyle Ahlatşahlar Beyliği kurulmuş oldu. 1100. Sökmen daha sonra Haçlılara karşı yapılan savaşlara iştirak etti ve Haçlılar üzerine tertip edilen bir sefer sırasında öldü. Bu beylik emirlerinden 2. Sökmen 1128-1185 onun çocukluk yıllarının buhranlı geçmesine rağmen daha sonra Ermenşahlar Devleti onun zamanında en parlak devrini yaşamıştır. Selahaddin Eyyubi'nin genişleme siyaseti Doğu Anadolu Devleti için bir tehlike teşkil ediyordu. 2. Sökmen komşu beylere bu tehlikeyi önlemeye çalıştı. Diğer taraftan Artuklu Ilgazi ölümü üzerine 1184 yerini küçük yaştaki oğlu Hüsamettin Yavlak Arslan almıştı. 2. Sökmen Yavlak Arslan'ın dayısı olması sebebiyle Artuklu ülkesinin idaresine de karışıyordu. Eyyubiler ise Doğu Anadolu'daki Türk devletlerinin hakimiyetleri altına almak fikrinden vazgeçemiyorlardı. Nitekim bir süre sonra 2. Sökmen'in kölelerinden İzzettin Balaban beyliğin idaresini ele geçirmek isterken meydana çıkan karışıktan yararlanmak isteyen Meyyafarikin hükümdarı Necmettin Eyüp Ahlat üzerine yürüdü. Balaban ona karşı Erzurum Meliki Tuğrul Şah'tan yardım istedi. Bu iki hükümdar Necmettin'i mağlup ettiler. Ancak Tuğrul Şah'ın da bu ülkede gözü vardı ve bu sebeple Balaban'ı öldürdü. Fakat halk onu Ahlat'a sokmayarak Melik Efat Necmettin Eyüp'ü davet etti. Bu suretle Eyyubiler arzuları gerçekleştirilmiş ve Ahlatşahlar Beyliği ortadan kaldırılmış oldu.